Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba yükselen balıklar, merhaba ay burcu balık olanlar, kendisi güneşi balık olanlar. Evet, şimdi geldik son burcumuz balığa, Neptünyen balıklarımız. Ama artık balıklarımız Neptünyen değil. Neptün artık Koç burcunda, para evinde, aynı zamanda Satürn de Koç burcunda. Uzun seneler, 2,5 senelik bir Satürn yükünden kurtulduğunuz için biraz kendinizi hafiflemiş hissediyorsunuz sevgili balıklar. Ve aynı zamanda 15 yıl sonra tekrar Kuzey Ay düğümü sizin burcunuzda ve 18 ay boyunca, evet 18 yıllık bir geçmişi 18 ay içinde düzeltmeniz için size muhteşem bir fırsat sunuyor. Hadi bakalım bu fırsattan faydalanın. Bu arada evet sevgili balıklar, özellikle aile ve yuva evinizde müthiş böyle heyecanlar. Kapınız çalınacak, sürpriz dostlar gelecek. Bir anda yeni bir arkadaş gruplarında, mekanlarda olacaksınız. Bir anda insanlar duygularını size böyle pıtır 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 anlatacaklar. Siz de şaşıracaksınız. Bu kadar büyük konuşma, bu kadar büyük aşk, bu kadar konular size göre değil ama yapacak bir şeyiniz yok. Kendinizi çok rahat anlatabilirsiniz. Bu arada çalışma hayatınız çok ilginç sevgili balıklar. Merkür Retrosu ile yeni ay ve Güneş 6. evinizde. Çevrenizde güçlü tavırlarınızla ve yeniliklere hazır havanızla böyle müthiş bir başarı çizelgesi çiziyorsunuz ve akıllıca hareket ediyorsunuz ama eski fırsatlar tekrar kapınızı çalar mı dersiniz? Tabii ki çalacak. İş yaptığınız insanlar, çalışma evinize yeni bir düzen getirmek istiyorsunuz ve eski hatalarınızı bitirmek istiyorsunuz. Hani vardır ya, bu eskimiştir dolabımdan atayım, bunu artık kullanmıyorum gitsin. Böyle hayatınızda hangi hatalar sizin için zorluklar yaşatmışsa yavaş yavaş sevgili balıklar şu Merkür Retrosu'nda yüzleşin bakalım. Çevrenizdeki insanların gerçek yüzünü göreceksiniz. Çalıştığınız insanların sizden bilgi kaçırdıklarını, bazı konuları tam anlatmadıklarını ve anlattıklarını zannettiğinizi göreceksiniz. Ama yeni ay sizi yeni fikirler, güneşin de gücüyle muazzam bir frekansla ortaya çıkacaksınız. Ve bu arada dediğim gibi aile içinde o küçük böyle elektronik bir şeyler varsa, arızalar yaparsa dikkatli olun. Evet, gelecekte hemen bir şeyinizi değiştirmeyin, bekleyin, bakın en uygun, çünkü yeni ay size uygun bir zamanı da getirecek. Perşembeden sonra yeni ay size mutluluklar da getirecek. Paranızı da doğru kullanın diyor ki evren. Evet, para kazanın, size para kazanma konusunda çok güzel şans da vereceğiz. Ama lütfen Satürn ve Neptün hayallerinizi sağlam ve zemine Sağlam zemine oturacak hayaller kurun. Öyle havaya yazı yazmayın. Evet, bu haftayı çalışma hayatınızdaki insanların gerçek yüzünü görerek, evinizi yeniden düzenleyerek, sürpriz dostluklarla görüşeceğiniz insanlarla bir arada olarak haftayı mutlu ve güzel bir şekilde kapatacaksınız. Evet, parasal konulara çok dikkat edin. Cimrilik yapmayın ama çok da harcama yapmayın diyoruz. Ve siz sevgili balıklara da güzel bir hafta diliyoruz.